Evet arkadaşlar, bugünkü çay sohbetimde neden estetiğe, piercinge ve dövmeye karşı olduğumu açıklamak istiyorum. Yudum alayım. Estetik mesela arkadaşlar. Başlayayım estetikten. İnsanlar bunu bir hobi haline getirdiğinde sürekli bir yerlerini değiştirmek istiyorlar. Daha güzel yapmaya çalışırken bir yerleriyle sürekli oynattıkça oynatıyorlar. Ve bu oynatma ne kadar fazla olursa o kadar aslında birbirine benzeten bir durum yaratıyor. Ve insanlar gittikçe hep aynı tip dudak, aynı tip göz, aynı tip burun, aynı tip genel bak, e, yüz hatları, aynı tip bakış, aynı tip işte davranış stilleri gibi benzerleşiyorlar arkadaşlar. Bunun hem fiziksel hem de ruhsal açıklamalarını söyleyebilirim. Fiziksel olarak gerekmedikçe, vücutta absürt bir durum olmadıkça sırf hevesten, sırf trendi kovalamaktan, sırf başkalarıyla yarışmak için gidip de bıçak altına yatmak insanın bir kere fizik olarak doğallığını bozuyor arkadaşlar tabii ki. Ve bu e, doğallığı bozma sürecinde birçok ilaç veriliyor vücuda, birçok vücudun içine bir şey, yani bıçak olsun mesela, ondan sonra bilmiyorum hangi malzemeleri kullanıyorlar. Bıçak olmasa bile çeşitli kimyasallar giriyor ve bunlar doğal değil tabii ki. Yani ne kadar doğal olsa da insanın doğal haline bir şey olduğundan, zıt hareket olduğundan doğal kabul edilemez. Yani şey açısından edilemez arkadaşlar. Zaten doğal olarak insanda her şey mevcut. Ben tabii ki insanı günlük hayattan alıkoyan, diğerleri karşısında küçük düşüren çeşitli şeylerden bahsetmiyorum. Bahsettiğim her şey normalken daha iyisi, başkadan daha iyi olmak, işte modaya uymak gibi sebeplerle insanın vücudunu oynatmak istemesi, değiştirmek istemesinden bahsediyorum. Yani vücudumuzda bir kendi içinde bir mekanizma ve biz onu değiştirdiğimizde onun bir şekilde D N A'sına da etki ediyoruz bence.
Belki görünür D N A değil ama metafiziksel D N A'sıyla oynuyoruz bence. En azından tabii başka şeyler de etkileyebiliyordur. Yani vücuda alınan kimyasallar veya işte yapılan değişimler. İkinci olarak insanın zaten durup dururken bir yerlerini değiştirmek istemesi ruhundaki çeşitli problemlerden kaynaklanıyordur veya kişisel gelişimde eksiklikler var demektir bence arkadaşlar. Çünkü insan normalde kendinden hoşnut olmalı. Yarattığı, kendine verilen yaratılış suretiyle hoşnut olmalı. Ve buna itiraz etmemeli. Gerek, yani hastalık bazında bir şey olmadıkça, hayatı etkiler, negatif etkiler surette bir şey olmadıkça buna bir e, itirazı olmamalı, şükretmeli bence diye düşünüyorum. Yani bir metafiziksel, bir ilahi donanım gerekiyor bu noktada. Oynattıkça insanlar bir yerlerine aslında hiç de güzelleşmiyorlar bence ayrıca arkadaşlar. İstisnai durumlar hariç gerçekten belli bir prototip oluyorlar yani. Belli bir prototipe benziyorlar. Zaten doktorlar Allah'ın yarattığından daha iyisini yaratacak değiller sonuçta. Onlar belli bir sistem bazında ilerliyorlar. Belli şekil ve ölçülerde ilerliyorlar. O, o sınırda ilerliyorlar. O nedenle bu da bir sınırlı döngü zaten. O nedenle de insan durup dururken şunu biraz daha güzelleştireyim, şuramı biraz daha güzelleştireyim deyince aslında kendisini çirkinleştiriyor. İşte burada de, çok önemli yani. Bu ince bir sınır arkadaşlar. Yani Allah'ın yarattığıyla sizin başkalaşmak istediğiniz arasında ince bir sınır var. Ve o etiksel değerlerle, ilahi ve evrensel etiksel değerlerle çatışmamalı. Çatıştığı zaman işte orada şey kaybediyor insan. Ruhundan randıman kaybediyor. Bu çok önemli ve dikkat, ed- dikkat edilmesi gereken bir konu bence. İşte öyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Paranın çözdüğü bir olay değil. Yani param varsa giderim işte estetik yaptırırım olayı değil. Çünkü estetik olayı parayla geri kazanımı mevcut bir olay değil <laughs> arkadaşlar yani. Resmen insanın doğasıyla oynaması. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Transhümanizme benziyor. Veya transhümanizm katkılı bir etkiye benziyor. Transhümanizm kafasındakilerin belki de temellendirdiği bir gelişim olabilir arkadaşlar.
O nedenle bence gerekmedikçe, şart olmadıkça hayatı, hayatta işte başka insanların kötü bakışlarını, aşağılayışlarını, yani daha doğrusu kelimeyi düzenli kuramadım arkadaşlar. Yani toplumsal olarak insanın aşağılanmasına sebep olan bir vücut kusurunu düzeltmek gerekmesi ayrı bir durum. Öyle bir şey gerekmedikçe insanın sırf canı istedi diye orasıyla burasıyla değil, fiziksel değişim yaratma çabası bence yanlış. Yanlış buluyorum arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar mesela piercing de yine aynı şekilde. Bence piercing de gereksiz. Çünkü o da vücuda bir metal, bir şeyin gereksiz yere bence tutturulması. Ne gereği var ki? İnsan zaten bence ben yani kendi açımdan düşününce ben böyle yani gereksiz yere etimi ya böyle yaraladığımı ve etime bir metali taktığımı düşünüyorum. Ve o mikrop kapabilir. Mesela nereye taktırdığıma göre değişmek suretiyle bir tem-, bir yüzeyle temas ettiğinde canımı acıtabilir, yaralayabilir. Ve bence o güzellik de sağlamıyor. Sonuçta bence ben olduğum gibi yani saf halimle en güzel halimdeyim. Piercing beni daha güzel yapamaz. Bana olandan daha fazlasını ekleyemez diye düşünüyorum. Ben güzellik olarak algılamıyorum. Tam tersi çirkinlik olarak algılıyorum arkadaşlar. Yani oramda bir demir parçası gözüküyor. Bunun ne manası var ki? Bence manasız. Dövmeye gelince arkadaşlar. Yani bu estetik ameliyatlarda, gereksiz estetik ameliyatlarda ve bu piercingde ve bu dövmede arkadaşlar hepsi vücutla bir şekilde oynatma şekli. Bence Allah'ın yarattığı saf halimiz en güzel halimiz. En temiz halimiz. Hem fiziksel hem ilahi hem evrensel hem ilahi, ilahi etik ve yasalar bağlamında bence en doğrusu. Bence yani insan beyninin bu şekilde yıkanmasına ve başkalarınca etki altına almasına izin vermemeli arkadaşlar. Dövmede de arkadaşlar ne güzel bir derim var bakın. Ne güzel bir deri rengim var. Ben bunu niye böyle hiç geçmeyecek bir şeyle değiştireyim ki çirkinleş. Ya ben çirkinlik arkadaşlar. Ya düşünsenize.
Hadi bir desen seçtiniz. O deseni başkası da seçebilir. Sonuçta dövmeci sanırım belirli desenler sunuyor ya da sen bir desen götürüyorsun. Ama bu sana ya birçok insandan deseni yaptırabilir. O zaman ne oluyor? Kendini başka biriyle aynı damgaya basmış oluyorsun ve başka biri kim bilir nasıl biri. Hadi diyelim ki eşsiz bir dövme yaptırdın. Ya onu vücudunda sergilemeye ne gerek var ki? Yani bence vücudu böyle saf hale görmek en güzel. Ve de yani ba-, e, sevdiğin kişi bundan da hoşlanmayabilir. Mesela sen öyle sen saf halini isteyebilir. Hadi onu geçtim, sen böyle yani aynaya baktığında böyle bir kara bir leke yani. Ya insanlar vücut lekelerini, doğuştan gelen vücut lekelerini sildirmek için lazerler peşinde koşuyorlar. Yani ona okey arkadaşlar. Sonuçta insan, e, istemediği bir lekeye doğmuş olabilir. Leke bir güzellik katmıyor insana ve o ona bir müdahale edilebilir. O bir gereksinim aynı zamanda. Çünkü insan hoş olmuyor. Bunu daha yani olan bir lekeyi kaldırmak için yapıyor. Bir kusuru kaldırmak için yapıyor ama olanı bozmak için yapmıyor. Ya olandan başka bir prototip yaratmak için yapmıyor arkadaşlar. O başka bir konu. O nedenle benler olsun, lekeler olsun, onlar ayrı bir konu. Doğuştan gelen lekeler, onlar ayrı bir konu. Onlara müdahale edilebilir diyorum. Ama mesela dövme, gereksiz yere insan niye vücuduna birçok kimyasal da sokuluyor sanırım o dövme yapım es-, esnasında o boya, dövmenin rengini veren bir boya var arkadaşlar herhalde. O da vücuda veriliyor. Belki de o da vücuda başka bir kimyasal sokuyor ve bu da insanın için, içindeki hücrelerle olsun. Belki işte D N A ile de belki etkileşime giriyordur yani. Bazıları onların kötü metafiziksel varlıklara bir davetiye çıkardığından bahsediyor. Bilemem ne kadar doğru, çıkarsın çıkarmasın arkadaşlar. Ona gelene kadar vücutta bence öyle resimler çizmek kalıcı kalıcı hiç hoş durmuyor. Ve insanın naturasını da bozuyor. Bence doğal güzelliğini de bozuyor. Yapaylaştırıyor ve çirkinleştiriyor ve sıradanlaştırıyor kanaatindeyim. Belki belli bir akım, belli bir inanış çerçevesinde ilerleyen insanlar kendilerine o inandığı şey neyse onun sembolünü taşımak, onun işte inanışının figürlerini, e, inanışına ait çeşitli tasvirleri taşımayı o inanca olan sempatisinden dolayı veya kendisini o inançla pekiştirdiğini düşündüğünden dolayı Doğru buluyorlar. Ama zaten burada o inanış ne kadar doğru ki onun bedendeki uygulamaları doğru olsun diyeceğim. Bir yandan, diğer yandan arkadaşlar inanış zaten soyut bir kavramdır. Bunu vücudunuzla tasdikleyemezsiniz. O nedenle vücutta bu amaçlı olsun veya inandığınız herhangi bir şey olsun arkadaşlar. Herhangi bir şey olsun inandığınız. Hiç gerek yok. Bence onu siz ruhunuza katın. Bedenle olmuyor bu işler arkadaşlar. Bir kere o soyut hiçbir şey bedenle olmaz. Bedene kazınan çizgilerle, yazılan harflerle veya çizilen tasvirlerle olmaz. Bence olmaz. Bence bu insanın tabiatına müdahaledir. Hatta ve hatta bazı kişiler ameliyatların bile, Batı tıbbındaki birçok ameliyatın veya belki hemen hemen hepsinin bile gereksiz yapıldığını da düşünenler var. Ben onlara bile yani çok dikkat edilmesi taraftarıyım. İnsanın gerekmedikçe, kesinlikle başka bir çaresi olmadığı ispatlanmadıkça vücudunu elletmemesinden yanayım arkadaşlar. Ne iç ne dış. Ne deriye, ne herhangi bir organa. Ben böyleyim. Çünkü insanın ruhu ne kadar temizse bedeni de o kadar temiz olmalı bence. Ne kadar saflığını korumuşsa ki bu bence insani bir görevdir. Vücudu da o şekilde olmalı, yani saf ve temiz olmalı diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim görüşüm ve ben görüşümü sizlere söylüyorum. Arkadaşlar, yeni bir bardak çayımı hazırlanırken beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok öp öpüyorum ve diyorum ki bütün vloglarımı izleyin ve beni takipte kalın ve yine vlogumu dört gözle bekleyin diyorum. Evet. Görüşürüz.